Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte uzun zamandır video çekmediğim için video çekeceğiz. Bugün Brandium'a gittim. Orada Mr. Diyar'a girdim ve oradan aldıklarımı size göstereceğim. Yani ben isteyerek aldığım şeyleri göstereyim. Klasik yara bandı. Burada üstünde yazdığı için ödemedim yani. Klasik bildiğiniz yara bandı. Bitmişti, evde yoktu. Kullandığım için de aldım. Sonra bu kalemler var ya, içe geçmeli, böyle içe geçiriyor. Yani ben buradan şu muzu çok beğendim ama bu ikisinin aynı olmasından ve kahve şeklinde olmasından ve üstüne bir sürü desen olmasından, yani sadece şu muz için aldım bunu, anladınız mı? Şaka şaka, diğerleri de güzel ama mesela iki tane avokado, bir tane bundan vardı içinde, bir tane pakette. Ve dinozorlar vardı. Ben bunu almak istedim. Bazılarında muz, elma, armut oluyordu. Ben onlardan bulurum diye şey yapmıştım. Bunlardan vardı ama sorun değil. Bunu hepsini videonun sonunda göstereceğim. Bu kurşun kalemden bende vardı. Böyle bir tane kurşun kalem. Bu süs bu arada, yani kapak falan değil. Böyle ya. Hop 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 hop. Yani şöyle göstereyim. Hareket eden dondurma. Bu da çok güzel. Bunu kullanıyordum eskiden. Sonra böyle hani bir ara böyle hani popüler olan o not kağıtları var ya, onlardan aldım. Ve son olarak da böyle bir defter aldım. Evet, şimdi ilk başta yani bunu göstermeye gerek yok. Bununla başlayalım. Makasla keseceğim. Bu makası hatırlıyor musunuz? Aa, açamadım açma yerinden. Ay. Bakın. Böyle. Aslında çok tatlıymış. Aa. Ya ben bunun bir tanesini kankama vereyim. Evet, bakın. Ya da vermeyeyim ya. Ben kendim kullanırım aslında. Bakın. Bu elim morardı bu arada.
Bu armut mu muz mu anlayamadım ama bana muz gibi geldi. Ha sonra öyle böyle şey olabiliyor yani. Buradan böyle çıkıyor mesela, bu kalem bittiğinde çıkartıyorsunuz. Kurşun bir kaleme geçebiliyor böyle. Şimdi aslında onu normal bir kağıt göstereyim. Belki şey yapalım. Ha, bir dakika. Yılbaşı yazayım. Biraz özenmeden yazdım ama abone ol yazıyor ve çok güzel yazıyordu gördüğünüz gibi. Kalemleri bayıldım. Yani sevdim, çok sevdim. Evet, şimdi buna geçelim. Yani ben bu üstünde beyaz yapışkan not kağıdı yazıyordu. İnşallah şeffaf olandır bu. Şeffaf değilse öldürürüm. Bismillah. Aa. Şu an kriz geçiriyorum. Ama bir şey deneyeceğim. Şimdi hemen bir tane kitap alacağım. Mesela fen bilimlerini aldım. Fen bilimlerini aldım. Hemen buradan bir sayfa açıyorum. Yani deneyeceğim her halükarda. Aa, evet oluyor. Bir dakika. Hemen bir deneyelim. Evet oluyor, işime yarar. Yani ben çok özenmeden <laughs> yaptım. Ama oluyor yani. Mutluyum. Yani böyle bir şeyler çizmek istediğimde çizebilirim yani. Çünkü beyaz olduğu için işe yarıyor. Evet, bence alabilirsiniz. Bu arada uygun da fiyatları ama fişi şu an annemde. O yüzden gösteremeyeceğim. Bu uçlu, ay, uçlu diyorum. Kurşun kalem. Hemen bir ucunu açalım. Ucunu açalım, evet. Şöyle kalem. Bunu da açmayayım. Bunu okula götürüyorum. Bunu da Mr. DIY'den almıştım. O zamanlar çok ucuzdu.
Heh, açmak üzereyim. Bir dakika. Ay ne kadar zor açıyorum ya. Yeni açıldığı için herhalde. Bakın. Hemen bu nasıl yazıyor? Ona bakalım. Aa, kağıt. Heh. Şu an ucu o kadar sivri ki bastırarak yazmıyorum o yüzden. O yüzden biraz silik gözükecek. Ay ben şimdi bunun ucu kırılmasın diye ben bunu bunun ucuna takacağım. Herhalde. Ama neyse bir şey olmaz ya. Kırılırsa kırılsın. Şimdi bunu açıyorum. Burada ben bu kareli mi çizgili mi bilmiyorum. O yüzden birazcık şeyim. İnşallah çizgili çıkmaz. Kareli daha iyi. Bana göre kareli daha iyi. Evet, maket bıçağını da kırtasiyeden almıştım. Açılsana ya. Gıcık oldum yemin ederim. Heh. Ha, defteri de çizmeyerek açmaya çalışıyorum ama. Evet. Ay etiketi var ya. Evet çıkardım. Çizgisizse. Çizgisiz şu an çok büyük hayal kırıklığı uğradım. Oh. Çizgisiz değilmiş. Çizgiliymiş ama sorun değil. Çok tatlı duruyor. Bakın böyle. Böyle. Yani bir de üstünde S, M, T, V, W, T, V. Ha, sanırım haftanın günleri. Beğendim bu defteri de. Burada 10 tane varmış içinde. Neyse bir daha videoyu daha fazla uzatmayalım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.